Cümleten selamun aleyküm. Yusuf kardeşimizin filo kuşlarını çekeceğiz. İsteyen arkadaşlar iletişime geçsin. Yavru, yetişkin numarasını bırakacağım ben. İsteyenler arasın, iletişime geçsin.
Mahallenin orada. Ha?
İçeride bak yumurtada yatanlar var.
Ne?
Sarılar var.
Bu İspanyollardan mı çıkma?
Yerde yavrular var. Aynen. Belki ikisi. Bak yerde ufak yavrular var. Mor kaplan. Kara kaplan.
Güzelmiş.
Bak içeride de var. Onun yuva kardeşi de var ya. O kaplanın. Tam karışık olması lazım onun. Şey kaplan.
Nerede? Göstersen Yusuf. Aynen.
Ya hiç hava yüzü görmemiş. Ellenmemiş.
Dağlar mı ya?
Ha, ufak bunlar.
Evet, papağanlarımızı da çek kardeşim.
Onları da mı? Onları da mı verelim?
Böyle.
Oo, bu çok güzelmiş. Dur dur bunu tut. Göster, desenlerini göster. Var mı daha yavru?
Yavru burada yok bir de. Bu çektiklerim var. Şu altta mavi sarılar var. Ama daha ufak bunlar.
Sinekli sazlı.
Sinekli, sazlı, ançerli hepsi.
Kanatlar dolu.
Kuşların kanatı.
İstenilen zaten bu.
Aynen. İki kardeş.
Martı korkuttu. Bir indirsene onları da çekelim yerde. Papağanları bile yolluyoruz karışmaya.
Bunlarla karışmaya giriyor. Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun sen?
Gel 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 gel. Korkuttu martı yesinler. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. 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 Bak hoparlör hoparlör. Bak o var, çakmaklı var. Gel gel gel.
Bu çakmaklı çok değişik.
Kaptanlar.
Kaç desen var kuşta.
Çakmaklı. Ha, çakmaklı'nın babası o.
Annesi hangisi?
Annesi şu nerede sarı? Yukarıda annesi bak. Yukarıda sapsarı var bak.
Köşedeki.
Aynen. Gel gel gel.
Annesi bu. Babası bu arkadaşlar.
Babası da bu aynen.
Attıkları yavru da bu.
İki kardeşini de verdim onların, daha güzeldi. Daha sarıydı. Tamam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kuşlar biraz tok. Aşağı inmiyor, yukarıda daha var. Gel gel gel.
Geliyor bir tane daha mor.
Gel gel gel.
Her çeşit kuş var.
Kırma gibi bak.
Bak o da çok değişik bak.
Kırma gibi. Sarısı var, kırmızısı var. Mülemanslar var. Kara kaplanlar var.
Bak kara alacaya bak.
Maviler var. Her şey var ya. Gel gel gel. Sarı dişi mi belki? İçeride var.
Korkuyor bizden.
üç beş tane daha. İçeride var. Gel gel.
Bir tanesi aşağı düştü. Bir kuş aşağı düştü bak, karşıya gitti yavrum.
Ana yeni yavru. Geliyor ya inşallah. Bunlar da yeni eşlemeler. Sarı kaplanlar. Erkeği orada yatıyor, mor var. Yumurtada yavruda yatıyor. Hayır. Yeni eş ettim ya onlara. Alışsınlar diye.
Çıkmış bebelerde. Yeme da insinler aşağı.
Hmm. Kirli bu da ya. Ürkek çok ürkekler birader. Bak ufacık yavru içeride tutulmuyor.
Korkuyorlar hep cırladıkları için. Panik oluyorlar.
Bunun çatı bir kat daha yüksek olacak. Bak bunlar nasıl oldu biliyor musun?
Benim çatı sende olacak var ya. Güzeldir.
Ya, oldu bak. Bir de çatı. Aralıkları yapar. Bak üstüne kırmızı yapacak onları. Öyle yapacak.
Dışarıdaki morun annesi.
Yüksek ya. Annemin oradan mı? Bak benim baldenin orada çok güzel yüksek.
Martı inmiş bu kuşlar indiği yere.
Kırmızılar.
Evet arkadaşlar, beğeni like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aman ha. Aman ha, canımız sıkılmaz.